Birinci soruya baktığımızda iletken X, Y, Z kürelerinin X küresi Y'yi iterken Z'yi çekiyormuş arkadaşlar. O zaman X ile Y'nin demek ki işaretleri aynı, X ile Z'ninki de farklı arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Y ile Z'ninki de farklı olmuş oluyor ya da e, nötr de olmuş olabilir. Şimdi bakalım tek tek inceleyelim. X ile Y aynı işaretli, Z işaretli demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle olabilir. E, X küresi Y'yi itiyorsa bunlar kesinlikle aynı işaretlidir. Fakat Z'yi çekiyor ya. Z ile Z işaretli değil olmuyor tabii ki de. Yani şimdi şöyle olmuş olabilir. Bu nötrse eğer yine birbirini çekebilir. Yani birinci öncülüm o yüzden kesinlikle doğru değildir. Y'yi Z'yi çeker demiş. Evet arkadaşlar, çünkü X Z'yi çekiyorsa Y ile X de aynı işaretli ise Y Z'yi çekecektir. X ve Z zıt işaretli demiş arkadaşlar. Zaten bunu ilk önceden biz elemiştik. Cevabımız B yalnız iki olur. İkinci soruya baktığımızda pozitif yüklü iletken K cismi, iletken Y cismi ve topraklanmış iletken X cismi şekildeki gibidir. K cismi Y cismine dokundurulup ayrı... <laughs> Eyvah. Vallahi yorgunluktan konuşamıyorum şu an. İkinci soru. üç, iki, bir. İkinci soruya baktığımızda pozitif yüklü iletken K cismi, iletken Y cismi ve topraklanmış iletken X cismi şekildeki gibidir. K cismi Y cismine dokundurulup ayrılıyor. Daha sonra toprak bağlantısı kesiliyor. Buna göre sonra K, X, Y'nin yüklerini soruyor arkadaşlar bize. Şimdi K Y'ye dokundurulursa arkadaşlar Y artı olur. Y artı olacağı için topraktan tüm eksileri arkadaşlar X'e çekecek. O zaman ne olacak? X de eksi olmuş olacak. Yani K zaten artıydı. Ee, Y, Y ne oldu arkadaşlar? Artı oldu. X de arkadaşlar eksi oldu. Cevabımız burada B şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda birbirlerine dokunmakta olan K L M iletken kürelerine negatif iletken çubuk K küresine dokunduruluyor. Dok dokunduruluyor arkadaşlar. Bak dikkat edin. Kürelerin yarıçapları şekildeki gibi ise kürelerin son yüklerini sormuş arkadaşlar bize. Yarıçaplı arkadaşlar orantılı olacak aynı şekilde. Yani yarıçap büyük olanın yükü daha büyük olacak. Dolayısıyla Q, e, Q L büyüktür Q M, o da büyüktür Q K olması lazım. Cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü soruya geldiğimizde pozitif yüklü K çubuğu L elektroskopuna yaklaştırınca yapraklar biraz daha açılıyor. K çubuğu L elektroskopuna dokundurulursa yaprakların hareket için durumlardan hangisi gözlenebilir demiş arkadaşlar. Şimdi pozitif yüklü e, yaklaştırıldığı zaman ne olacak arkadaşlar? Tüm eksileri burada toplayacak değil mi? Buradaki eksi, yani yapraklardaki eksileri yukarı çekecek. O zaman ne deriz? L demek ki artıymış. L artı olduğu için arkadaşlar ne olacak? Ee, işte içindeki eksiler yukarı doğru gelince daha çok açılacak gibi düşünebilirsiniz. Artı artı birbirine dokunursanız arkadaşlar eğer K'nın yükü daha fazlaysa yapraklar daha fazla açılabilir mesela. Yapraklar biraz açılabilir.
Ama eğer K'nın yükü daha azsa yapraklar biraz kapanabilir. Neden? Çünkü diyelim ki bu ondu, bu beşti arkadaşlar. Birlikte paylaştırdığınız artık yedi buçuk oldu. Yani kapanacak. Ama K on beş ise arkadaşlar ne olur? Artar gibi düşünebilirsiniz. Önce kapanıp sonra açılma durumu iki tane farklı şeyde olurdu yani. E, birinin artı birinin eksi olması gerekiyordu ya da birinin eksi diğerinin artı olması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız burada bir ve iki E şıkkı olacak. Beşinci soruya geldiğimizde artı yüklü iletken K küresi sırasıyla nötr iletken L ve M kürelerine dokundurup ayrılıyor. Son durumda K'nın yükü Q K, L'nin yükü Q L ve Q L oranı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Sırayla diyor. İlk önce L'ye dokunduracakmışım arkadaşlar. Sonra M'ye dokunduracakmışım. Arkadaşlar L'ye dokundurduğum zaman bunlar yarıçapla eşit olduğu için eşit paylaşacaklar. Yani bu, buna Q, Q bölü iki kalacak ilk durumda. Şöyle yapalım. Birinci durumda diyelim. K, L, M diyelim arkadaşlar. Birinci durumda K, Q bölü iki, L de Q bölü iki oldu. Buna zaten hiçbir şey olmaz. Sonra ikinci durumda arkadaşlar artık toplamda e, üç R artı dört R'den dört R yarıçap var. dört R yarıçap arkadaşlar Q bölü iki paylaşacak. Toplamda o zaman ne olur? Q bölü iki, Q bölü ikiyi arkadaşlar dört R yarıçapı paylaştırırsak o zaman her bir yarıçapı arkadaşlar Q bölü sekiz gider. O zaman K buradan Q bölü sekiz kalır. E, L zaten Q bölü iki idi. M de arkadaşlar o zaman ne olur? üç Q bölü sekiz olur. Dolayısıyla Q K'nın Q L oranı arkadaşlar Q bölü sekiz bölü Q bölü iki ne oluyor yani? Cevabımız bir bölü dört A şıkkı olacaktır. Altıncı soruya geldiğimizde birbirine temas etmekte olan iletken X ve Y kürelerine şekil birdeki gibi negatif çubuk yaklaştırılıp birbirinden ayrılıyor demiş. X küresi nötr K elektroskopuna yaklaştırılıyor. Y küresi nötr L elektroskopuna dokunduruluyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi negatif çubuk yaklaştırıldığında arkadaşlar bunlar nötr olduğu için ee, ne olacak? Hep tüm eksileri arkadaşlar ileri itecek. Yani Y'de tüm eksiler toplanacak. X'leri artılar toplanacak arkadaşlar. Yani X artı artı, Y'de eksi olmuş oldu. Sonra X küresi nötr nötr K elektroskopuna yaklaştırıldığı zaman arkadaşlar buradaki eksilerin hepsini içeri çekecek. O zaman K elektroskopu artı bir şekilde açılacak. Y küresi de arkadaşlar tüm eksileri aşağı iteceğinden dolayı L'de eksi bir şekilde açacak. K'nın yaprakları pozitif yüklenir, doğru. L'nin yaprakları pozitif değil negatif yüklenecek. K ve L'nin yaprakları açılır arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız bir ve üç B şıkkı olacak. Yedinci soruya geldiğimizde özdeş K ve L elektroskopları elektrikli yüklü, yüklüdür. Anahtar kapatılıp açılınca K elektroskopunun yaprakları kapanıp açılıyor. Ve yaprakları arasındaki açı yine alfa kadar oluyorsa yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar elektroskoplarda yaprakların kapanıp açılma durumu varsa kesinlikle bir tanesi zıttır. Yani çünkü neden? Bu artıydı, bu eksiydi. Ne olur arkadaşlar? Ee, eksi daha fazlaysa mesela ne olacak artık? Bu eksi olup daha fazla açılacak. Kapanıp eksi olup daha fazla açılacak gibi düşünebilirsiniz. K ve L zıt işaretlidir. Yani bu kesinlikle doğrudur.
Anahtar kapatılmadan önce B büyüktür alfadır demiş arkadaşlar. Kesinlikle neden? L'nin gücü daha fazla ki K'yı hem kapatmış hem de aynı oranda açmış arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Son durumda L'nin yaprakları arasındaki açı alfa kadar olur demiş arkadaşlar. Evet, neden? Çünkü eşitlenecekler. Yani bunlar dokundurulduğu için arkadaşlar eşit yükte olmuş olacaklar. K alfa kadar açılıyorsa L de alfa kadar açılır. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olacaktır. sekizinci soruya baktığımızda yüklü özdeş iletken K, L, M küreleri arasında E elektrik alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiştir. Elektrik alan çizgi sayısı yük büyüklüğüyle doğru orantılı denilmiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi K'dan çıkıyor bunlar. L'ye giriyor. O zaman burası artıdır, burası eksidir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, L ile M de birbirine göre şey olduğu için arkadaşlar burası da eksi diyebiliriz. Ya da tam tersi olmuş olabilir. Ben sadece burada bir modelleme yaptım yani. Burada birbirlerine gittiği için bunlar zıt işaretleri demek istedim. Bunlar da ayrıldığı için aynı işaretleri demek istedim. K ve L zıt işaretleri demiş kesinlikle. K ve M aynı işaretli değildir arkadaşlar. Zıt işaretlidir. Bu yanlış. K'nın yükü L ve M'den fazladır demiş arkadaşlar. Hayır. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çizgi var M, L'de. Demek ki bunun yükü daha fazla K'dan. K'da çünkü sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Dolayısıyla üç de yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olur. dokuzuncu soruya geldiğimizde yüklü iletken K L M küreleri yalıtkan iplerle asılınca şekildeki gibi dengeleniyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Arkadaşlar K ve L birbirini itiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım şimdi tek tek deneyelim. Birinci öncülü deniyorum arkadaşlar. Artı, artı, artı. Arkadaşlar bu durumda ne olur? K ile L birbirini iter. L ile M de ama yalnız birbirini iter. Dolayısıyla böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Birinci öncülü eledim. Şimdi bunu silip diğer şeye bakalım. K ile L artıymış. M eksiymiş arkadaşlar. Bu olur mu? Evet. Çünkü K ile L birbirini itiyor. Bunlar birbirini çekiyor. Bu olabilir. Bunu silip diğerine bakalım. K ile L eksi, M artı olabilir mi? Evet arkadaşlar. Yine bunlar birbirini itecek. Bunlar ikisi çekecek. Bu da olur. Cevabımız iki ve üç D şıkkı olacaktır. onuncu soruya baktığımızda nötr özdeş elektroskoplar iletken bir telle birbirine şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu durumdaki negatif yüklü K cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Etkileşim halindeyken X yaprakları, Y topuzu ve Z yapraklarının işaretleri aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. K yaklaştırıldığı zaman K eksi bir şey olduğu için arkadaşlar ne yapacak? Tüm eksileri içine çekecek gibi düşünebilirsiniz. Yani e, tüm eksileri aşağı itecek gibi düşünebilirsiniz, özür dilerim. K eksileri en uca itecek arkadaşlar. En uca itecek buraya. Z'ye itecek arkadaşlar. Z kesinlikle eksi olacak. Yani bu D ile E şıkkını direkt olarak eleyebiliriz. Ve dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? Burada normalde bunlar zaten nötr oldukları için arkadaşlar buradaki e, tüm eksileri buraya itti. Yine bunun dışındaki yerler arkadaşlar hepsi nötr kalacak. Dolayısıyla cevabımız e, C olmuş olur. X de nötr, Y de nötr.
on birinci soruya geldiğimizde aynı doğrultu üzerindeki Q bir, Q iki ve Q üç yüklü cisimler D bir büyüktür D iki mesafelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q bir ve Q ikinin etkisiyle Q üç dengede ise yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi Q üç dengede demek ne demek arkadaşlar? Demek ki sağa doğru bir kuvvet var, sola doğru bir kuvvet var gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Q iki bunu itip Q bir çekebilir ve Q iki bunu itip ve Q bir çektiği durumda arkadaşlar Q birin arasındaki uzaklık daha fazla olduğu için Q bire daha fazla diyebiliriz. Daha büyük diyebiliriz ama bu kesinlikle değil. Çünkü Q bir itip Q iki de çekebilir. Bu durumda da arkadaşlar ne olur? Yine aynı şekilde Q bir daha fazla büyük olur. Q bir ve Q üç zıt işaretlidir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Buna artı, buna eksi, buna artı diyelim mesela arkadaşlar. Bu sefer Q bir iter bunu, Q iki çeker. Bu olabilir mi? Olabilir. Yani zıt işaretli diyor arkadaşlar. Bu kesinlikle miymiş? Hayır değilmiş. Kesinlikle değil demek. Q iki ve Q üç zıt işaretlidir demiş arkadaşlar. Bu durumdayken Q iki ve Q üç zıt işaretli. Fakat aynı durumu düşünelim. Eksi ile eksi olsun mesela. Burası artı olsun arkadaşlar. Olur mu? Olur arkadaşlar. Yani bu, bu durum da sağlar. Bunu da söyleyemeyiz. Q bir ve Q iki zıt işaretleri kesinlikle arkadaşlar. Neden? Çünkü birisinin itmesi, birisinin çekmesi gerekiyor Q üçü. Direkt zıt işaretli diyebiliriz. Cevabımız yalnız üç B şıkkı olacaktır. on ikinci soruya geldiğimizde nötr içi boş X küresine pozitif yüklü K küresi şekil birdeki gibi içeriden dokunduruluyor. Nötr içi boş Y küresine pozitif yüklü L küresi şekil ikideki gibi iç kısım temas etmeden sarkıtılıyor demiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar dokundurulduğu zaman arkadaşlar burasının tüm iç kısmı temas, temas eden kısmı burası nötr olacak. Bu küre de nötr, nötr olur arkadaşlar. Ee, pozitif yüklü olduğu için bu tüm yükleri arkadaşlar dışarıda toplayacaktır böyle. L de arkadaşlar pozitif yüklü olduğu için ve yaklaştırıldığı için tüm eksileri içeride toplayacak. Tüm artıları da arkadaşlar dışarı itecek gibi düşünebilirsiniz. Böyle olacak. X ve Y kürelerinin dışı pozitif yüklüdür. Evet arkadaşlar öyle oldu değil mi? Dışı pozitif yüklendi. X'in içi negatif yüklüdür. Hayır arkadaşlar nötr demiştik. Y'nin içi yüzü negatif yüklüdür. Evet arkadaşlar negatif yüklü olduğunu söylemiştik. Cevabımız bir ve üç C şıkkı olacaktır.